Dünya kafası, gözü bakışı sınırlıdır. Ha şu duvardan ileri görmez. Bazı duvara kadar bile görmez gözü bozuksa. Aklül meâde hadidül basari. Ahiret aklı gözü keskindir. O ne duvarın ötesini, dünyanın ötesini, berzah alemini, kabir alemini, mahşeri, sıratı, mizanı, cenneti, cehennemi şu anda görür. Nasıl görecek? Benim keşfim açık değil, ben evliya değilim. Her evliya bile görmez cenneti, cehennemi şu anda. Bazı velilerin keşfi açık olabilir. Levh-i mahfuzu görebilir. Çoğu veliler de görmez. Ama ben Kur'an'da yazılanlara, hadis-i şerifte buyurulanlara gözümün gördüğünden daha çok inanıyorum. Kulağımın işittiğinden daha çok inanıyorum. Benim imanım gayba imandır. İmanların en üstünü görmeden inanmaktır. Allah yalan mı söylüyor haşa? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi mi kandırıyor haşa? Ya, onun için sahabe-i kiramın imanı nasıl? Adam yolda katılıyor seriyeye, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ordusuna. O zamana kadar iman etmemiş. Çünkü o zaman da iman yeni tebliğ ediliyor Kur'an, İslam. Kafile gidiyor. İşte nereye gidiyor? Tebuk'a gidiyor, Bedir'e gidiyor vesaire. Onları görüyor. Ya siz kimsiniz, nesiniz? Onlar da diyorlar işte bu Resulullah'tır sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'tan ona vahiy geliyor. Tamam, bakıyor yüzüne, nuruna, cemaline. Levlem tekun fîhî âyâtun mübeyyinetun lekâne manzaruhu yunbîke bil haberi. Hiç mucizeleri bile olmasa, görüntüsü bile sana haberi söylüyor. Bunda yalancı yüzü yoktur diye sallallahu aleyhi ve sellem. İman etmek istiyor. Bazıları da mucize isteyen de var. Mucize isteyen de oluyor. Diyor şu ağacı çağırırsan, ağacı getirirsen, yürütürsen sana iman edeceğim diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağaçları davet ediyor. Câet li daveti'l eşcâru sâcideten temşî ileyhi alâ sâqin bilâ kademi. Mevlâye salli ve sellim dâimen ebeden alâ habibike hayril halqi kullihim. Ağaçlar kökünden çıkıyor, böyle sürüne sürüne köklerini de arkasından alarak geliyor, secde yapıyor. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerinize gidebilirsiniz buyuruyor. Tekrar yerlerine gidiyor. Adam da diyor, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Öbürü geliyor, diyor ki bana şu sırtlanı konuşturursan, tamam diyor, sırtlan konuşuyor. Sırtlan önüne gelmiş, diyor ki ben kimim? Diyor ente Resulullah diyor sırtlan. Allah! Kurt konuşuyor. Efendim, deve konuşuyor, şikayete geliyor. Ha, bazısı mucize istiyor, iman ediyor. Bazı mucize istemeden manzarası yeter, mübareği görmüyor musun diyor. Bahtiyar oluyor. Ama o anda sahabeden oluyor. Öylesi var ki daha gusül abdesti bile almasına vakit yok. Çünkü harbe gidiyorlar. O güzergahta o an için su yok. Şimdiki gibi her yerde benzinci musluk mu var?
Gusül almamış. Halbuki yeni Müslüman olanın ilk yapacağı şey nedir? Gusül abdesti almak. Çünkü o zamana kadar cenabet sayılıyor müşrik olduğu için. Gusül alamamış. Namaz abdesti almamış. Namaz bilmiyor. Rekat kılmamış. Bir kere anlı secdeye gelmemiş. Çünkü neden? O anda harbe gidiliyor. Namaz vakti de daha henüz gelmemiş. Bir namaz vakti de geçmiyorsa o dakikada o anda farz nedir? Cihat. O da orduyla beraber hareket ediyor, geliyor. Kafirler karşıda. O anda kafirlerle karşılaşıyorlar. Demek ki menzilin son şeyde katılıyor. Yakın zamanda katılıyor ki hemen harp alanına giriliyor. Girilince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. El müşemmirun lil cenneti. Cennete girmek için kolunu paçasını sıvayan var mı? Yani cennet önünüzde diyor. Allah yolunda cihattasınız. Şimdi kafirlerle kıran kırana muharebe yapılacak. Şehit olan direkt hemen cennete gidecek. Yani hazır mısınız diyor, kolunu paçasını sıvayan var mıdır? Hadi bir cennete gideyim diyen varsa karşıdaki gavurlara girersin, cennete girersin yani. Bu kadar basit, bu kadar yaklaştı. Cennetin kokuları geliyor buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra cennetin nimetleri ebedidir. Anlatıyor, anlatıyor sallallahu aleyhi ve sellem müjdeler. Bu zat da orada oturuyor. Yolculuk zaten o da yollardan gelmiş. Yorgun, aç. O arada bir hurma, yanında hurması varmış veya biri verdi neyse. Hurmayı çıkarıyor. Tam ağzına açacak. Ya diyor, ya Resulallah diyor, ben de şimdi diyor, şu kafirlere bir dalarsam diyor, ordu savaşa girmek üzere, cennete gider miyim diyor. Hem kaç cennete birden gidersin diyor. Ya diyor o zaman diyor cennet bu kadar yakınken diyor hurma yemeye bir lüzum var mı? Vakit yok, bir hurma birkaç dakika ağzımız, bir dakika ağzımızı meşgul etmeyelim. Cennet önümüzde, gavurlarla harp ederken hemen gideceğiz. Şehit olursak. Diyor ve o hurmayı yemeden bir abdest, bir rekat namaz bile nasip olmadan itibar son nefesedir. O anda önündeki ilk farz cihat olduğu için saat ve dakika bakımından bir dalıyor gavurlara İslam ordusuyla beraber hemen şehit oluyor. Şimdi hurma yese ne olur, yemese ne olur? Vel ahyâun inde rabbihim yurzakûn. Asıl diriler şehitlerdir. Rableri nezdinde rızıklandırılıyorlar. Ne oldu hemen? Hemen yemek geldi mi? Ölür ölmez. Cennetten rızık geldi mi? Şarap, şerbet geldi mi? Cennet şaraplandı. Hepsi geldi. E şimdi adam akıllı adam. Ya diyor ben burada bu hurmayla uğraşana kadar bir an evvel cennete gitsem de şehit olsam orada yesem içsem. İmana bak. İmana bak.
Bizim bir hacı amca da ne yaptı? Aç öleceğine tok ölsün dedi. Çocuğu da tam periz, periz, periz. Onu da tanıyor bazılarınız. Rahmetli oldu. Kabri nur olsun. İsmini vermeyeyim şimdi. Efendi Hazretleri'nin eski adamlarından. Doktorlar dağ gibi şişman adamı onu yeme, bunu yeme, erittiler, erittiler. Hastalığı var. Baktı ki dedim dedi ya. Çocuğu da yaşı var biraz. Dedi çocuk ölüyor zaten. Bunlar da düzeltemiyor hiçbir ilaçla. Kaç gündür hastanedeyiz. Dedi aç öleceğine tok ölsün dedim dedi. Getirin dedi turşu, acılı ne varsa. Soktum ağzından içeri diyor bir ele zorla yedirdim. Çocuk iyileşti diyor ya. Bunları dinlesek aç ölecekti diyor. Dedim ki diyor zaten ölecek bu durum yani iyiye gitmiyor dedi. Aç öleceğine tok ölsün dedim dedi. Bütün turşu, ulan turşu olur mu? Bari normal bir yoğurt çorbası falan hastaya uygun bir şey yap ya. Vallahi dedi tam tersini yaptım dedi. Ama siz yapmayın ha, böyle denemelerle iş olmaz. Siz doktorları dinleyin. O biraz deliliği vardı rahmetlinin. O oğlu hala yaşıyor. <laughs> Benim bu dediğim 40 senelik iş. Yani adam orada akıl kullanıyor. Ne diyor? Yani ulan şehit olacağım şimdi de bir hurma yiyeyim de bari öyle şehit olayım demiyor. Hurmayı yiyene kadar vakit geçirmeyelim, bir an önce cennete gidelim. Akıl budur. İman budur. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. Tam onun yanında duruyor. Harp bittikten sonra 3 gün yaralıları tedavi etmek ve şehitleri defnetmek için harp alanını terk etmezdi. Bu da büyük bir sünnet. Kendisi sallallahu aleyhi ve sellem bunu hep tatbik etti. Bu kadar katıldığı harplerde. Onun da yanına geliyor. Cenazesinin başına geliyor. Önce şöyle bir gülüyor. Ondan sonra başını dönüyor. Böyle. Dediler ya Resulallah, önce niye güldünüz de sonra başınızı döndünüz? Buyurdu ki cennet nimetleri ve rızıkları ona yedirildiğini gördüm. Daha adam kanlar içinde yatıyor. Onu görünce sevindim. Makam dereceyi Allah'ın indinde kazandığı için sevindim. Sonra cennetteki ailesi, hurisi geldi. Onun eşine bakmamak için yüzümü böyle çevirdim diyor. Bu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Anında melekleri görüyor, anında cenneti görüyor, anında ahireti görüyor. Her yer an meselesi. Ama cennet de ne kadar yakın? An meselesi. El cennetu akrabu ila ahadikum min şirâkin alihi ve nâru mislu zâlik. Cennet sizin birinize takunyasının bağından, kayışından daha yakın, cehennem de ona keza. Niye? Çünkü bak, ayakkabının bağı varsa yoksa elin ayağına gidene kadar daha varmadan ölebilir misin? Ölebilirsin. Ölür ölmez ruhun ya cennete gider ya cehenneme gider. O zaman ne olur? İşte daha elin şurada, adam pantolonunu demeyelim, şalvar diyelim. İnşallah hepiniz şalvar giyersiniz. Ondan sonra Amin demeye lüzum yok. Bir şalvar alıp giyebilirsiniz yani. Ama amini ben diyeyim, siz şalvarı alın giyin yani. Ondan sonra Allah nasip etsin, amin, tamam. Adam şalvarını çekerken yarı dizinin yarısına geldi. Kalp krizinin adı kalp krizi kaldı şu anda. Küt gitti. Şimdi eli ayağından geldi, yarı dizine geldi gitti. Eli ayağındayken dünyadaydı, dizindeyken ya cennetteydi ya cehennemdeydi. Azap melekleri ya geldi aldı götürdü, ya rahmet melekleri geldi aldı götürdü. Çünkü kabir, defin, işlemler beden içindir. Ruh için işlem ya cennet ya cehennem. Bu kadar yakın. Şu anda konuşurken ölebilirim. Şu anda konuşurken ölebilirim. Kaç kişi Kur'an okurken, aşır okuyorken böyle öldü. Ama maşallah yani Kur'an okurken öldü diye biz de gıpta ettik yani. YouTube'da ben izledim. Kur'an okurken ölen oldu. Sesli aşır okuyordu böyle buradaki hafızlar gibi. Öldü. Allah bize de Kur'an okurken, zikir yaparken, abdestliyken, gusüllüyken, secdedeyken ölmeyi nasip eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Adam konuşma yaparken öldü kaç kişi bilmiyor musunuz? Geçen de mecliste milletvekili ne oldu? Konuşma yaparken gitti. Küt. Size ben anlattıklarımı niye uzak görüyorsunuz? Kendinize niye yakıştıramıyorsunuz? Öyle de şeyler oluyor ama bana da olmaz yani öyle şeyler. Nasıl olmaz yani? Cennet sizin birinize ayağına, bağına, ayakkabısına yakın olduğundan daha yakın. Niye? Neye göre? Neye göre? Burada ölen nereye gider? İlim meclisinde ölen nereye gider? Ayet, hadis okunan mecliste ölen nereye gider? Namazda, zikirde, Kur'an'da, medresede nereye gider? Peki kumarhanede, barda, pavyonda, diskotekte ölen şu anda nereye gider? Yani şimdi bunlar çok istisna müstesna, ne diyeyim yani, belki adam camide gelmiş ajandır majandır. <laughs> Onu bilmem yani, camide öldü diye direkt garanti veremem belki ehli sünnet değildir, belki başka bir derdi vardır falan, ben onu bir şey demem. Ama ehli sünnete göre imanı olan ne kadar da günahkar olsa kesinlikle ve kesinlikle ilim meclisinde, zikir meclisinde öldüğü zaman mutlaka mağfiret olunur. Ha, cehenneme biraz girer girmez, onu Allah bilir, adamına göre muamele eder ama sonunda mutlaka imanlı ölen cennete gider. Mesele imansız ölmekten Allah muhafaza eylesin. Tehlike orada. Tehlike orada. Birçok insan, yani birçok demeyelim, bazı insanlar hacı, hoca, hafız, namazlı, abdestli kafir ölmüştür. Kafir ölmüştür, imansız ölmüştür. Ha, nedendir? Neden? Zulüm yapmıştır, ah almıştır, İslam'a ciddiye almamıştır. Allah Teala'yı gazap ettirmiştir. Ben ne bileyim, ben de o işten korkuyorum. Siz de korkmanız gerekiyor. Acaba imanlı ölebilecek miyiz? Allah dostlarını sevenler kafir ölmez. Allah düşmanlarını sevenler imanlı zor ölür.
Kimi seveceğimize dikkat edelim. Onun için şimdi dünya peşin, ahiret veresiye zannetmeyin. Esas ahiret peşin ve ne? Niye peşin? Şu anda ölmeyeceğine yemin edebilir misin? Edemem. Her an ölebilir misin? Ölebilirim. Neresi peşin o zaman? Hangisine yemin edebiliyorsun? Mutlaka öleceğine yemin ediyorsun. Ama bir dakika sonra yaşayacağına yemin edemiyorsun. Hangisi peşin? Hangisi veresiye? Hangisi gerçek? Hangisi şüpheli? O zaman biz gerçeğe tabi olalım. Gerçek, ahiretin varlığı ve ölümün hak olduğu, cennet cehennemin hak olduğu ve mutlaka oradan birine gideceğimizdir. Bundan daha büyük bir gerçek dünyada yok. Hangisi gerçek? 2 sene sonraki planına kavuşabilecek misin? 3 sene sonraki hedefine nail olabilecek misin? Şu gün şunu yapacağım dediğinin çoğunu yapabiliyor musun? Oğlumu evlendiririm, kızım bilmem ne ederim, torun görürüm, bilmem ne ederim, emekli maaş alırım, köyde ev yaparım, arabam bilmem ne. Bunların çoğuna, insanların çoğu erişebildi mi? Çoğu istekleri olmadan ahirete gittiler. Onun için biz kesin gideceğimiz yeri bir garantileyelim. İman ile, salih amelle, zikirle, Kur'an ile ahiret derecelerini kazanmayı öne alalım. Mevla görürse ki bu kulum ahirete kesin inanıyor, yatırımını oraya yapıyor, zaruret miktarı dünyayla uğraşıyor, geri kalan vakitlerini ilim, amel, ihlas kazanma peşinde koşuyor. O zaman seni ahirette en yüksek derecelere irka eder. Mesela Kur'an okumaya başladı veya hafızlık yapmaya başladı veya bazı sureler ezberlemeye başladı veya fıkıh ilmi, ilmihal, hoca efendilere gitti, medreseye bir şeyler okumaya başladı veya yaşı geç idi, genç idi, fark etmez. Okuyamadan öldü. Yani Kur'an'ı bitiremeden öldü, hafız olmadan öldü, fıkıhı bitiremeden öldü, dersleri bitiremeden öldü. Ne olacak? Allah-u Teala onun niyetine bakar. Eğer o yaşasaydı, kalan ömründe ona o dersleri, ilimleri, hafızlıkları bitirecek kadar ömür verseydi, o orada devam edip bitirecek miydi, bitirmeyecek miydi? Onu bildiği için, o da o yolda öldüğü için Allah-u Teala ne yapar? Hadis-i şerifte buyruluyor. O adam mezara girdiği zaman onun ruhuna hoca tayin eder. Ruhu ölmüyor ya. Kimi hoca tayin eder? Mesela senin hafızlık hocan kim idi? Bilmem falan yerdeki Eyüp Efendi. Veyahut Gönenli Mehmet Efendi, Kesikbacak İsmail Efendi'ydi. Allah rahmet etsin, kabirlerini nur etsin. Hafızı Kur'an büyüklerimiz.
Şimdi kabirde ruhlar olarak ona hangi zatların ruhlarını gönderir? Üf! Çok yüksek seviye. O sağlığında öyle karilere kavuşamadı. Asım kıraatı diyoruz ya, Hafs rivayeti diyoruz ya. Bir de baktın kabirde gelmiş, hafızlık yapmadan, bitiremeden ölmüş adamı ruhuna kim ders veriyor? İmam-ı Asım. İlk 10 kariden biri. İmam-ı Hafs. Hadis derslerini bitiremeden ölmüş. Kim geldi? Buhari. Kim geldi? Ahmed İbn Hanbel. Fıkıhta kim geldi? Ebu Hanife. Radıyallahu anh, Ebu Yusuf. Radıyallahu teala anhum ecmaîn. Yani adam der ki, iyi ki dünyada bitirmemişik ya. Seviye düşük olacaktı icazet aldığımız seviye. Seviye çok yüksek oldu kabirde bitirince ya. Vallahi tallahi böyle Efendi Hazretleri kaç kere bunu anlattı. Hangi ayetin tefsirinde estaizu billah ve men yahruc min beytihi muhaciran ilallahi ve rasulihi thumme yudrikul mevtu fekad veka'a ecruhu alallah. Kim Allah ve Resulüne kavuşmak için, yoluna ulaşmak için hicret ederse, Mekke'den çıkarsa, Medine'ye doğru giderse, bugün de bir insan evinden, işinden medreseye giderse, ilim meclisine giderse, mescide çıkarsa, sonra varamadan ölüm onu bulursa, eceli gelip ölürse, kimse zannetmesin ki o yetiştiremedi, maksadına erişemedi, hafızlığı da yarım kaldı, hafızlar gibi derece alamaz, ilmi yarım kaldı, efendim istediği hedefler, ibadet hedeflerine ulaşamadı, onun için mahrum oldu, geç kaldı demeyin diyor. Onun ecrini, sevabını vermek ancak Allah'a aittir, Allah'a düştü diyor. Çünkü neden? Mesele yola çıkmaktı. Niyetti. Ama sade niyet yetmez. Mazereti yoksa harekete de geçmek lazım. Harekete de geçti mi? Geçti. Ama vade erişti, eceli geldi. Mevla buyuruyor ki ben onu hafız olarak mahşere çıkaracağım. Alim olarak mahşere çıkaracağım. Muhaddis olarak mahşere çıkaracağım. 40 hadis. Men hafiza ala ümmeti erba'ine hadisen bu'ise yevmel kıyameti alimen fakihen. Kim benden 40 hadis öğrenirse, sahabe ise kulağıyla duyduysa, değilse tabi'in sahabeden, öbürü sahabeden, tabi'i tabi'in sahabeden duyandan, duyandan, duyandan. Şu anda zaten kitaplarda var ama yine mutlaka alimden öğrenmek lazım. Evet, 40 hadis ezberlerse, kim 40 hadis ezberlerse, derdi ümmetime okumak ve bulunduğu meclislerde hemen birkaç hadisi şerif ezberden, her yerde kitap yanında taşıyacak hali yok, ezberden 40 hadis-i şerif rivayet edebilirse, manasını anlatabilirse, lafzını nakledebilirse, 40 hadise koymuş bunu.
Kıyamet günü o kişi çok bir ilmi olmasa da, hafız hoca olmasa da sırf 40 hadisle bile mahşere alimler ve fıkıhçılar arasında diriltilecektir. 40 hadiste mi yapamadınız? Ben size 40 hadis kitabı yazdım. Ama benim 40 hadis yazdığımın özelliği Kütüb-ü Sitte imamlarının, yani 6 imamın Buhari, Müslim, Ebu Davud, Nesai, İbn-i Mace, Kazvini, ondan sonra efendim bulduk mu? Tirmizi. 6 imamın da ittifak ettiği hadisler. Yani o 40'ın her birinde 6 imam da rivayet etmiş. Yani çok kuvvetli. Onun için benim 40 hadis kitabı tabii uzun oldu. 500-600 sayfa. Neden? Çünkü kaderle ilgili bir hadis icabında 40 sayfa izah getiriyorum. Sahabe arasındaki savaşlarla ilgili bir konu icabında içtihat meselesi 40 sayfa, 80 sayfa izah getiriyorum. O ilimler sana da lazım, bana da lazım ama medreselerde mutlaka o 40 hadisler ezberletilebilir. Çünkü zaten hafızlık yapıyor. Genç beyin. O 40 hadis çok önemli. Manaları, izahları çok, şerhleri çok, kelime manası da verilmiş. Arapçası da çok uzun değil. Yani oradaki 40 hadisin 40'ını toplasan Kur'an'dan 5-10 sayfa kadar bir şey tutar. Kur'an-ı Kerim 606 sayfa. Yani benim, bilmiyorum tam ölçmedim ama az çok biliyorum hadis-i şeriflerin şeylerini toplasam. Yani Kur'an-ı Kerim'den belki 10 sayfa bile etmez. Kur'an-ı Kerim'den bir 6-7 sayfalık bir yeri bugün talebe medresede zaten okuyor. Niye ezberleyemesin ki o? Götürüyorlar Doğu usulünde. Oho, bütün Arapça metinleri, sarf nahivi metinlerini ezberletiyorlar. Ha burada hadis ezberletsene 40 hadis. Ama size göre bir şey yapacağım. Hepinizi mahşere alim çıkartmak için. Ne yapacağım? En kısa hadisleri buldum. En kısa hadisleri buldum. Mesela bakayım şu aklıma. Men samete, samite, samete, neca. Men samete, neca. Bir hadis. Kim sessiz durursa kurtulur. Yani olaylara karışmazsa, dır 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 gevezelik yapmazsa. Böyle hadisler buldum. Şimdi bu 40 hadisi de ezberlemeyeni döverler. Hepinizin ezberleyebilir. 90 yaşında nenenin ezberleyeceği kadar kısa. 40 hadis bir sayfa bile olmayacak. Onları ezberleyeceksiniz. Şimdiki bu 40 hadislerde yani müşteri az oluyor. Ama çok kısaları da bulursam ben inanıyorum ki içinizdeki birçokları müftüleri bile ne yapacak? Şaşırtacak. Adam müftüyle oturuyorsun 2 saat bir ayet hadis okumuyor ya.
Sen bir de 40 hadis ezbere biliyorsun. Oturduğun zaman taramalı gibi 2 dakikada bir hadis, herkes hocam demeye başlayacak. Hürmet etmeye başlayacak. Ama siz de sakın kendinizi hoca falan zannetmeyin yani. Ama ümmetime tebliğ niyetiyle. Yani ne diyor? Belliğu anni veleva. Bir ayet olsun, bir hadis olsun benim tarafımdan ümmetime ulaştırın. Siz benim ümmetimsiniz. Benim ümmetim benim hadislerimi bilmiyor. Kur'an'dan haberi yoktur. Tebliğ yapın. Ha hoca ben daha kolayını yapıyorum. Nedir o? Sen zaten konuşuyorsun. Bir oturuşa 3 saat, 6 saat. Ben de bir link atıyorum, bir mesaj atıyorum. Evet, doğru söylüyorsun, daha uyanıklık ediyorsun. Benim bütün okuduklarımı o adama sen ulaştırdığın için emri bil maruf yapanlar zümresine giriyorsun. Ve azap geldiği zaman sadece iyiliği emredenler ve kötülükten nehyedenler kurtulacak. İşte sen de kurtuluşa erenlerden oluyorsun.